Herkese I T Game'den merhaba arkadaşlar. Bugün Internet Cafe Simulator bölüm iki oynuyoruz. Alarmımızı kapattık, kalktık. İkinci, ikinci günden devam ediyoruz. Gidip gene biraz acıkmışız. Karnımız guruldamadan bir şeyler yiyelim. Konser oh, konserve gıda bayağı doyurucu, doyurucuymuş lan. İyi iyi iyi. Vallahi iyi. Aç abi kapıyı. Koş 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 koş. İş aşkı. Koş. Merhaba polis abi. Asayiş Berkemal inşallah. Hiç takmıyorsunuz anasını satayım. Evet. Gene dükkanı pok götürüyor. O yüzden temizlemek şart. Temizle abi şunu. Sen temizle. Hı. Oh be. Mis. Mis. Burası zaten temiz. Şöyle bakalım. Güzel, tamam, temiz. Aç abi aç. Bugün ikinci gün. Bilgisayarda açık bırakıp gitmişiz ama. Free pad. Tabi tabi kesin tıklarım. Fatura gelmiş. Otel masrafı bir de ne? İnternet bill mi? İnternet masrafı. Hmm. yüz yirmi dolarla yüz yetmiş üç dolar toplam. Öde abi öde. Hayda, bilgisayarımız hacklendi. otuz, otuz dört saniye bekleyeceğiz şimdi. Ne bekleyeceğim abi? Ben müşterilerimle ilgilenirim. Senin mi bekleyeceğim? Senin mi? Aha, müstehcen sitelere giriyor. Seni. Abi sen kalkmayaydın ya. Sana sözümüz yoktu. İzlettirmem abi, yok. Müstehcen sitelere girmek yok abi. Sen ne satıyorsun? Klima, Aircon dört yüz elli yedi. Ne kadar satıyorsun? sekiz yüz elli altıya bakalım ne kadar. İnternette ne kadar? Hemen internetimize bakalım. Tabii ki hiç kripto para kaybetmiyorum çünkü kripto param yok. Hemen klimalar. Nerede abi klima? Klima. bin iki yüz, dört yüz elli yedi, bin iki yüz. dört yüz elli yedi, bin iki yüz. Orada ne kadardı? dört yüz elli yedi, bin iki yüz. Burada sekiz yüz elli altı. Al. Al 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 al.
Abi şuraya yerleştirdim mi? Öf. Ucuza kapattık. Ölücüler aramasın. Lan. Lan. Lan palyaço kılıklı. Sen parayı ödemeden nereye gidiyorsun abi? Nereye gidiyorsun? Palyaço kılıklı sana. Git üstüne adam akıllı bir şey giy ilk önce de öyle gel. Evet ablacığım. Evet. Abi sen niye kızgınsın ki? Ne var niye yani? Ha, klima da taktık, hava derecesi düşüyor. Bak. Kızma ya. Sıcak da yani. İyi bir de vantilatör alayım bari şuraya. O kadar kızacak bir şey yok. Dur bu değil. Nerede abi vantilatör? Yok yok şu tepeye olandan. Nerede? Heh, tam pervanesi. Abi şu bin iki yüzden al bir tane. Lan bak. Abi siz adam nereden Haydar? Gel lan, Haydar'ın da adına bakacak. Abla para vermeden gitmek yok. E T Game'de yazdırma yok abi. Geldi mi şey? Geldi. Lan ne oldu? Bakalım şimdi ne kadar olacak. otuz derece abi, çok sıcak içerisi. Haklı adamlar da yani. Şöyle bir sahte şey alayım ya. Yorum. Sahte yorum. Nereden alıyorduk? Şuradan. Al al. Şundan da alalım. Alsak mı ya? Ya da alma, boş ver. Reklamları engellemesek de olur abi. Yok kola mola. Daha uzun kalmak istedim fakat istediğim oyunlardan bazıları sevmiyorum. Mutsuz ayrılıyorum. Belki memnun kalırsın. Allah Allah. Hadi biraz daha oyun alayım. Al abi. Warstar Medieval. <laughs> Witcher dört. Minecrafter iki. Oğlum hırsız mırsız bir şey almadı mı lan? Takip de edemiyorum.
Şuraya bir masa. Bir tane de laptop almanın vakti gelmiştir. Ya da bir tanesini al. Dur lan, şu herifte seyyar satıcıda var mı güzel bir şeyler? Masa falan varsa alalım abi. Hırsızda ortaklarda var mı? Şimdilik yok gibi. Neyim var abi? Bu ne? Game Console. Red Crown. Kaç? bin üç yüz doksan dokuz mu? Red Crown doksan dokuz. Red Crown. Aha. Hırsız lavuk. Dayı harbi videom var ya. Ağzını ederim ha. Hemen abi bakalım. Red Crown bin dokuz yüz doksan dokuz lira mıydı? Kaç lan? Unuttum. İyice balık hafızalıya döndüm ya. Bak bak. Bak geziyor bak. Vallahi iki bin yedi yüz doksan dokuz falan diyor. Onu alacağım ya. Şu laptopu alacağım. Bir de masa. Bir de sandalye. Mis. Güzel. Her şey yerli yerinde. Şuranın bir ısısına bakalım. İyi, sıcak ama o kadar da değil. Burası nasıl? Oha! otuz beş derece. otuz dört derece olur mu oğlum? Bir tane klima almamız lazım oraya. Bir tane klima. Bir tane şu klimadan, bir de pervane. Ha, pervanesi. Şu bin iki yüz de bundan. Abi, hı hı. Para vermeden kaçıyor. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Haydar'ın da adına bağacan aslanım. Neredesin abi? Sen para vermedin. Hı. Hı. dört yüz altmış iki dolar kaçırıyor benden. Benden dört yüz altmış iki dolar kaçıracağını zannediyor. Size klima da aldım. Abi şuraya mis. Bir de pervane. Şöyle biraz da. Öf. Sıcaklık bayağı bir düşecek.
Düş abi, düş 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 düş. Düş abi, düş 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 düş. Güzel güzel oynayın, sinirimi bozmayın. Sloganımız bu. Güzel güzel oynayın, sinirimi bozmayın. Evet abi. İyi zaman geçirdim. Oyun makine kesinlikle denemelisin. Harika bir yer değil ama ödediğiniz paraya değer. Beğenmiyorsan gelme abi. Beğenmiyorsan gelmeyeceksin aslanım. Mesajlar alamazsın çünkü daha şey almadım. Bodyguard alalım bir tane. Ee, hem içeridekileri korur abi. Hem de hırsıza karşı önlem. Para almadan kimse gidemez. Bence alalım. Hadi aldım. Hayırlı olsun abi. Hayırlı uğurlu olsun. Sevmiyorsun, mutsuz ayrılıyorsun. Niye? Havanın sıcaklığı otuz beş derece. Harbiden otuz beş derece yani. Dur Zamazor'dan bir sandalye istiyorum abi. Bir de masa istiyorum. Hadi abi, bir kişi daha para ödesin. Şundan alayım ya. Tüh. Şu hackerlara karşı da bir şey almak lazım. Artık farz oldu. Şöyle bir internet kafemizi dolan, dolanalım abi. Koruma var diye de güvenmiyor korumaya yani. Ya hırsız da anlaşırsa. Bak görüyor musun? Hırsız dedim hemen burada bitti. Ne oldu lan, gelemiyor mu? Aslanım benim. Abi ekran dokunmatik değil ama yine de sen bilirsin. <laughs> Ekran dokunmatik değil. Şunu alayım abi ben. Hırsız çok dolanmaya başladı çünkü. Tam istediğim kadar para olmuş galiba. Ulan iki, iki dolarla kaçırıyorum ya. Evet. Gel. Onu da şuraya atarız abi.
Onu da buraya atarız. Pardon abi, buyur. Sen bunu dövmen lan bodyguard. Adam para, para vermese tamam abi deyip önünden çekilirim yani. İzmandut gibi abi. Ne oynuyorsunuz lan? Güzel güzel oynayayım bak. Müsteşen sitelere girmek yok, haberiniz olsun. Buyur abla, sana serbest. Sana serbest. Geç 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 geç. Geç abi geç. Şuraya da bunu kurarız. Şuradan ters koyduk. Şöyle bir koy abi. Oh mis. Mis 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 mis. Güzel. Saat kaç oldu? Saat yedi kırk sekiz. Çok mu sıcak? Aslanım. Evet, dükkanın sıcaklığı ne kadar ya? yirmi altı beş. İyi burası. Burası. Burası da yirmi altı beş. İyi. Yani ne çok soğuk ne çok sıcak. Abla buyur abla. Ablacım buyur. Güzel güzel. iki bin dolar yaptık bile. Şöyle bir yorumlarımıza bakalım. Yorumlarımıza bakalım. İnternet kafemiz gelişiyor arkadaşlar. Paramı biriktir ve bilgisayar al. Bu iğrenç yere gelme. Seni var ya bulurum döverim. Çok ciddiyim, döverim. Zamancı bir yer. Şöyle böyle. Siz var ya daha ne istiyorsunuz oğlum? Bence her şey gayet normal. Müsteşen sitelere girmek yok abi. Şu Red Crown iyi değil mi ya? Red Crown bilgisayar. Niye öyle dediler ki? En iyi bilgisayarları aldım. Ha. R T X grafikli bir bilgisayar yani. Daha ne istiyorsunuz oğlum? Bu arada saat kaç? Saat dokuz. Şöyle bir kazı kazan mı oynasak ya? elli dolarlık oynayalım.
Bir şey çıkmadı. Bir elli dolarlık daha oynayalım. T. Bir elli dolarlık daha oynayalım. Hadi beş yüz. T. Bir elli dolarlık daha oynayalım abi. Bir kez daha oynuyorum, olmazsa olmaz. Cık. Bir de C S G O skin kasası açalım abi. Dur. iki yüz dolarlık açıyorum. Hadi hadi hadi, güzel bir şey. Hadi hadi hadi. Güzel mi lan bu? Öf, altı yüz elli. iki yüz altı yüz elli çok iyi. Arkadaşlarınla bilirsin, arkadaşım yok. Kalbim çıt gözyaşım pıt ya. Kalbim çıt gözyaşım pıt harbiden. İyi, üç bin dolar oldu. Dayı sen de hadi. Hadi yoluna. Hadi. Saat dokuz olmuş. Hatta on mu oldu? on olmuş saat on. Hadi. Ne yapıyorsun lan? Neye giriyorsun sen? Oyun oynuyorsun. Oyun oyna. Oyunla oyna abi. Ama abi dokubidik sitelere girme. Yakarım. Canını yakarım. Haydar'la, Haydar da var bak burada. Canını çok pis yakarım. Güzel. Tamam hadi kapatıp çıkalım. Sen burada sabaha kadar bekle anasını satayım. Dur. Bitti bitti. Hırsız kardeş. Bak taze bitti bak. Hadi yoluna. Abi sen buraya sabaha kadar göz kulak ol. Tamam mı? Ki kuş uçmasın burada, haberin olsun. Bir şey olursa sorarım sabah. Haydi gidelim. Evimiz de yakın, hemen gidebiliyoruz. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Kapat abi kapıyı. Hemen yatacağım. Çok yoruldum bugün ya. Mis. üç bin dolarla günü bitirdik. Bir de masa, bir masa, bir laptop, bir de sandalye aldık. Kapat kapat kapat. Evet arkadaşlar, bölümün de burada sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Herkes kendinize çok iyi bakın. Elinizi yıkamayı da unutmayın. Haydi bay bay.